Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz gördüğünüz gibi. Enmanter oynayacağız. Bu harita geldi ama ben bu haritayı çok sevmedim. Ha, hangarı geldi takımla ölüm maçının. Ama ben bu haritayı hiç sevmedim. Pek güzel değil. Ben o yüzden enmanter oynayacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Şimdi birileri konuşuyor. Onların sesini bir kapatalım.
Team match, let's go.
Bir dakika. Evet. Şimdi herkesi öldürelim. Üç parmak oynaması zor bu arada. Ha ben e, video çekmiştim, onu yayınlayamadım daha yeni.
First point for the red team.
Üç parmağa geçtim arkadaşlar. Bak kuzenim demişti. Üç parmak oyna. O daha rahat demişti. Ben de bir deneyeyim dedim. Harbiden öyleymiş. Kuzenim de üç parmağı çok iyi oynar. Ben de niye denemiyorum dedim. Ben denedim, gerçekten güzelmiş. Ne yapıyorsunuz burada? Bu ne? M yirmi dört. <laughs> M yirmi dördü alacağız diye öldük arkadaşlar. Şimdi şu an kör oldum. Ne biçim sprey diyebilirsiniz. Körsün de diyebilirsiniz. Şimdi şöyle attık bombayı. Aman biz ölmeyelim. Tamam, bu öldü. Bakın e, çıktınız ya. Şöyle yapamadım. Bak şöyle çıktınız ya. E, şu hareket etme şeyini geri itin. Hem alırsınız hem de yukarıdan sizi vurmazlar. Ben bu taktiği çok kullanırım.
Killing spree for the red team.
Adam çıkmıyor önüme. Ya bu adam çok arkadan vuruyor ya. Gerçekten. Pompalıyla bir tane vurmadım o ben. Şöyle kafadan zıplayarak. Üç parmak oynuyorken. Daha dün de yaptım üç parmak. O yüzden hiç alışık değilim. Adam öldü mü? Ben onu ayakta sanıyorum. Ayaktaydı da hayatta değildi.
Target down.
Delilik yapıp tavaya dalayım mı? Buna delilik denir. Gel bakalım.
Bak. <laughs> Bir tane bile vuramadık. Deli de, deli, delilikti zaten yaptığımız. Ben, ben nereye attım bilmiyorum ama.
The blue team is in the lead.
Çıkmıyor mu? Bunu basayım. Tamam. Bazılarına
Enemy down. Kill.
tamam öldürdüm.
Killing spree for the blue team!
Yanlış ateş ettim.
Killing spree for the blue team!
Öldü mü o?
Clear.
Tamam öldü. otuz on sekiz. Çok prefire attım. Duvar arkası vurdu. Hile şüphesi. Bilmiyorum. Bir yerden e, küçücük bir yerden mi geçiyor?
Great. You're about to win.
Nereden geçiyor?
The blue team is about to win.
Hemen de hile demek istemiyorum. Her şeyde hile denilmez çünkü. Ya iki saattir prefire atıyorum ya.
Enemy down.
Tamam. Öldü.
Reloading.
Mermi değiştiriyordum. Neyse yendik.
Blue team victory.
Tamam. Güzel. Ben bir kere daha gireyim maçımıza. Maçımıza girip geliyorum. Evet arkadaşlar maçımızı buldu. Ama çok iyi ya. Ben bu oyunun prosu olurum böyle. Bu arada şu emojiyi aldım.
Team match.
Nasıl ama?
Let's go.
Atar, atarlanmak için. Hezon'da aldım. Oyun şöyle kaldı.
First point for the red team!
Tamam şunu şöyle bir alalım. Tamam.
Nice shot.
Aldık. Adamı. Tamam.
Tamam. Kötü bir sprey attık. Çıkmayacağım ben. Çık artık. Yani çıkamaya tövbe etmiş.
Reloading.
Ben seni öldürürüm.
Kill.
Tamam, başkasını öldürdük.
Cover me.
Onu öldürdük. Şöyle göstermeyelim. Oha, A V M.
No mercy.
Oo, gördünüz mü? Tamam. Çok kötü.
Reloading.
Tam bir prefire atıp atıp geri çekildim.
Killing spree for the blue team!
Zaten geçecektir bir, bir ihtimal. Hayır. Hayır. Tamam. Şöyle. Hı, sıkıntı yok. on dokuz on bir.
The blue team is in the lead.
yirmiye on bir oldu.
Cover me.
Şunu bir alalım.
Target down.
İki mesafe üç parmak çok güzel oynuyorum.
Reloading.
Böyle bir olduğunu gördüm.
Cover me.
Oradaki kırmızı lütfen. Şu mermisini bir değiştirelim.
Reloading. Nice shot.
Hadi çık. Saatlik prefire attım. Tamam. Şöyle üç parmak.
Cover me.
Tamamdır. Şunu şöyle götürürüz. Şöyle şöyle bir prefire atalım şöyle. Önde takım prefire at atılmak için kullanılır büyük bir ihtimal. Çoğu zaman. Varsa prefire atarsınız onunla.
Reloading.
Çünkü seri sıkıyor. Köle de atabilirsiniz. Ama mermisi çok hızlı bitiyor o yüzden. Ondan onu tercih etmiyorum. Aslında iki saattir prefire atıyorum. Şimdi mi çıkıyorsun? Seni adam sandım bir birden olmayan.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Cover me.
Ya ekran küçüktü ya.
Ekranım çıktı. Tamam.
Killing spree for the blue team!
İki saattir profile atıyorum. Tamam.
Reloading.
yirmi bir kaldı. Olsun. Zaten son maçtayız.
Blue team victory.
Ve bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi M dördümüzü alacağız. M dördümüz geldi. Şimdi şimdi buraya geldik. M dördümüz geldi. M dördümüzü kuşanalım. Bunu takalım. So- sonra bunu geliştiririz. Her şeyini içeriz, içeriz. Tamam, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yani like atmayı da unutmayın. Abone de olun. Haydi bay bay.